Oo, bu video çok güzelmiş. <laughs> Chelsea, tatlım, akşam yemeğinde köfte ve patates yapayım diyorum. Yer misin? Hmm, hayır, ikisini de istemiyorum. Hmm. Aa, bunları bile hayır dedi. Chelsea, o zaman sana lahana yemeği yapayım tatlım. I-ı, sevmem. Hmm. Of, dolapta neler var acaba? Selam Barbie. Buzdolabında ne arıyorsun? Selam İrem. Chelsea hiçbir şey yemiyor. Beğendiklerini bile seçer oldu. Şimdi ben bu malzemelerle neler yapabilirim onu düşünüyorum. Hmm. Barbie, ne zaman gelsem Chelsea bilgisayarın başında. Ama bilgisayarı çok seviyor, ne yapayım? Ama bu durum onun düzenini bozuyor. İştahını bile kapatıyor olabilir. Hmm, bence sen dolapta hangi malzemeler olduğuna bak. Ben de ne yapabiliriz onu düşüneyim. Hmm. <laughs> Çok güzel. <laughs> Chelsea merhaba. Seninle biraz kitap okuyalım mı? Hmm, olur. Bilgisayardan okuyalım. Ama Chelsea, kitapların böyle sayfalarını çevirmek, resimlerine bakmak daha güzel bence. Bilgisayar bunun yerini tutmaz. Aa, o ne kitabı? Al bakalım, bir sen incele. Hmm, ağaçlarla ilgili bir kitap. <laughs> Barbie, dolapta neler var? Bir türlü işin içinden çıkamadım. Bir bakayım. Hmm. Kabak, salatalık, domates. İşte çok bir şey yok dolapta. Hmm. Burada makarna da var. Bence kabaklı makarna yapabiliriz. Ah, kabaklı makarna mı? Kulağa çok hoş geliyor. Hmm. Amazon ormanlarında çok ağaç varmış. Hmm. Bak Barbie, Chelsea bu yemeği çok beğenecek. Şimdi kabak ve domatesleri ince ince keseceğim. Domatesleri de ince ince yapıyoruz.
Makarna için sıcak su. Barbie makarna haşlanıyor. Chelsea, nasıl gidiyor kitap? Aa, çok yaşlı bir çınar ağacıymış bu. Hmm. Hı hı, kitaba dalmış. Evet. Heh, makarna suyunu çekmiş, haşlanmış. Domates ve kabakları da ekleyebiliriz. Kitabı bitirdim. <laughs> Aferin benim kızıma. Yemeği yedikten sonra bana anlatırsın. <laughs> Geldi. <laughs> Kabak böyle güzel miydi ya? Çok beğendim. Hmm. Tabağını bitir. Bir tabak daha sana koyarım. Teşekkür ederim İrem. Rica ederim Barbie. Arkadaşlar, siz de kabaklı makarna yediniz mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.